Herkese merhaba, ben Elif. Bugün sizlere kesinlikle okumanızı önerdiğim psikolojik gerilim, korku ve polisiye kitapları önereceğim. İçlerinde okurken gerçekten gerim gerim gerildiğim, sonunu asla tahmin edemediğim ve ciddi ters köşelere uğradığım kitaplar vardı. Umarım beğenirsiniz. O zaman başlayalım. Öncelikle Holly Jackson'dan İyi Bir Kızın Cinayet Rehberi serisini öneriyorum. Yani üç kitaplık bir seri. Eğer hani ben bir gençlik serisi okumak istiyorum ama aynı zamanda içinde bir gerilim olsun, beni içine çeksin, hani elimden bırakamayacağım bir seri olsun diyorsanız kesinlikle sonuna kadar öneriyorum. Ben okurken çok heyecanlanmıştım, çok gerilmiştim, katil bulmakta zorlanmıştım ve sonunda gerçekten şaşırmıştım. İkinci kitabı olan İyi Kız Kötü Son da aynı şekilde gerçekten çok heyecanlı, dorukta olan bir kitaptı. Katil bulmaya çalışırken gerçekten zorlandım. Ve gerçekten şok edici bir sonu vardı. Ama benim favorim kesinlikle üçüncü kitap İyi Kız Ölüme Çok Yakın oldu. Çünkü aslında orada ana karakterimiz olan Pip'in, e, Pippa'nın ne kadar e, gri bir karakter olduğunu aslında ya da herkesin içinde, her iyinin içinde bir kötü, her kötünün içinde bir iyi barındırdığını ve Pip'in karakter gelişimini çok güzel gözlemliyoruz aslında. Ve anlatımı olsun, sonu olsun, olayların gelişmesi olsun, üçüncü kitabı asla elimden bırakamamıştım. Yani ilk kitabı okuduğumda beklentim çok yüksekti çünkü çok beğenmiştim. İkinci kitabı okudum, yine beklentim çok yüksekti ve bunu karşıladı. Ama üçüncü kitap beklentimin çok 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 üstündeydi. O yüzden kesinlikle herkese öneriyorum. Sonrasında Wulf Dorn'dan birkaç kitap önermek istiyorum. Ee, benim Wulf Dorn'dan okuduğum ilk kitap Hain Yüreğim'di ve kesinlikle bayılmıştım. Ana karakterimiz, e, Hain Yüreğim'den bahsetmek gerekirse, e, ana kız karakterimiz e, ciddi halüsinasyonlar görüyor ve bunları engelleyemiyor. Ve sonrasında kasabada kayıp ilanında gördüğü çocuğu bir gece görüyor. Ama sonrasında öğreniyor ki bu çocuk ölmüş. Yani kendi gördüğü halüsinasyonlar artık gerçekle karışmaya başlıyor. Hatta bir sahne vardı. Kumbarasından on dolar alıyor ve bir markete gidiyor. Markete gittiğinde cebinde paranın olmadığını görüyor. Sonrasında yaşadığı çelişki şu. Ben bu parayı gerçekten aldım mı? Cebime koydum mu? Yoksa almadım mı? Tüm marketi geziyor. Hiçbir yerde düşürmediğini görüyor. Sonrasında eve gidiyor, kumbarasına bakıyor ve kumbarasında on dolar yok. Bu on dolar en başından beri o kumbarada var mıydı? Yoksa ben mi hayal ediyorum? Yani kişinin aslında ana karakterin ağzından okuyoruz ve ana karakterin düşüncelerine, yazdıklarına bile güvenemediğimiz bir noktada oluyoruz. Çünkü o da halüsinasyonlar görüyor ve neyin gerçek, neyin yanlış olduğunu bir noktada ayırt edemiyoruz. Aşırı sürükleyiciydi, çok merak uyandırıcıydı. Ben son kırk sayfasında kitabın katili bulduğumuza emindim. Gerçekten emindim yani. Ama o son on on beş sayfada öyle bir ters köşe yaptı ki yazar. Zaten iki tane ters köşe vardı bence. İkisine de çok şaşırmıştım.
Mükemmel, gerçekten herkese öneriyorum. Daha sonrasında Wulf Dorn'u çok beğendiğim için ardından Karabasan'ı okudum. Karabasan da kesinlikle mükemmel bir kitaptı. Yani çok karışık olaylar silsilesi vardı içinde. Ama ana karakterin yaşadığı durumu ve o psikolojik gerilimi o kadar hissediyordunuz ki kemiklerinize kadar. Çok beğenmiştim. Karabasan'ı da gerçekten herkese öneririm. Sonrasında yine Wulf Dorn'dan Şizofren kitabını okudum. Onu da gerçekten beğendim ama bir Hain Yüreğim'e de bir Karabasan kadar beğenmedim. Çünkü sonu bana çok ütopik gelmişti. Hani biraz gerçek dışı geldiği için sanırım o kadar etkilenemedim. Ama kesinlikle eğer Wulf Dorn okumak istiyorsanız Hain Yüreğim ve Karabasan'ı sonuna kadar öneririm. Sonrasında Sebastian Fitzek'ten Paket kitabını önermek istiyorum. Ee, bu kitabı ben e, sanırım e, Bookstagram'da gör, beğenmiştim. E, çok ilgimi çekmişti. E, konusundan az buçuk bahsetmem gerekirse eğer, e, kitapta e, bir seri tecavüz vakaları oluyor. E, bazı kadınlar tecavüze uğruyor, saçları tıraş ediliyor ve e, herhangi bir açık alana e, üstlerinde kıyafet olmadan bırakılıyor. Sonrasında ana karakter, kadın karakterimiz de bu olayı yaşayanlardan olduğunu iddia ediyor. Çünkü bir gün uyandığında üzerinde kıyafet olmadan bir durağın kenarında saçları kazınmış bir şekilde bulunuyor. Ama üzerinde herhangi bir tecavüze ait bir kanıt bulunamıyor. Ve polisler onun bunu yaşadığına inanmıyorlar. Ama kadın karakterimiz bunu yaşadığından emin ve psikolojisini bu olaydan sonra bir daha toplayamıyor. Ve eve kapanıyor. Ee, eşi ona çok destek oluyor bu süreçte ama yine de tabii ki kadın karakter gittikçe gerilmeye başlıyor. Ve evden çıkamadığı için çok fazla alışveriş yapmaya başlıyor. Ve bir gün kargocu evine geldiğinde yan komşunun bir paketi olduğunu, onun evde olmadığını, o yüzden onu bırakıp bırakamayacağını soruyor. Kadın da çok bir şey diyemeden paketi almış bulunuyor. Ve sonrasında bu paketin getirileri, bu paketin nereden geldiğini, bu paketin içinde ne olduğunu ya da o paketin o kadına ne gibi stresler yaşattığını okuyoruz. Bence çok sürükleyici, çok akıcı ve çok karışık olaylar silsilesi sonucunda öğrendiğimiz bir e, sonuçlanan bir kitaptı. Ben bayılmıştım gerçekten. Sonunu hiç öyle beklemiyordum. Ve mükemmeldi yani. Gerçekten çok ince işlenmiş, çok sık dokunmuş bir kitaptı. Mükemmeldi. Hatta çok beğendiğimden dolayı yine Sebastian Fitzek'ten Uyurgezer kitabını da aldım. Ama henüz okumaya fırsat bulamadım. Okuduğumda yorumunu girerim. Sonrasında Josh Malerman'dan Bird Box, zaten hepimiz biliyoruz, Kafes kitabını okudum. Ee, bunu bayağı önceden okumuştum zaten. Ama yine de gerçekten çok etkilendiğim bir kitap olduğu için eğer hala aranızda okumayanlar varsa önermek istedim. Ee, bir dünya düşünün. Bazı varlıklar var ve o varlıkları gördüğünüzde deliriyorsunuz. O yüzden gözleriniz kapalı bir şekilde hayata devam etmeniz gerekiyor.
Tamamen bunu anlatıyor. Ve bence gerçekten gerilim çok doruklardaydı. O görmeme, görmeden o işitme duyusunu çok güzel kullanmıştı yazar. Betimlemeleri, anlatımları bence çok güzeldi ve içine çekiyordu. Kesinlikle çok güzel. Bir sonu da çok güzeldi. Kitabın kendisi de, okuş, okunuşu da, e, akışı da çok güzeldi. O yüzden herkese öneririm. Hatta sonrasında ben yine Kafes'i çok beğendiğim için Gölün Dibindeki Evini de okudum aynı yazardan. Gölün Dibindeki Ev. O kitapta da e, bir iki gencin, bir kız ve bir erkeğin e, bir gölde işte açılırken gölün dibinde bir ev keşfetmesi ve daha sonrasında o evi o eve dalış yoluyla keşfetmeye çıkmasını anlatıyor. Evet, yine gergin, gerici bir kitaptı. Hani o kadar değildi. Bence benim beklentilerimi çok fazla karşılayamadı. Ama yine okurken keyif aldım yani. Ama sonu da aşırı derecede şok oldum, çok tatmin oldum diyebileceğim bir sonu da yoktu. Yine de bahsetmek istedim. Sonrasında Stephen King'den Hayvan Mezarlığı'ndan bahsetmek istiyorum. Zaten birçoğunuz bunu okumuştur muhtemelen. Ben gerçekten çok severek okumuştum. Ee, hem kitabın akışı, hem ilerleyişi, hem duygular, hem karakterler, karakterlerin arasındaki bağlar çok güzel anlatılmıştı. Kitabın sonu beni yani gerçekten hala daha düşündüğümde böyle bir tüylerim diken diken oluyor. Ee, Stephen King'in yani en top kitaplarının olmadığını biliyorum. Ama birazcık yani Stephen King'e giriş kitabı olarak e, söyleniyor, genelde öneriliyor. Ben de o yüzden alıp okumuştum ve gerçekten çok beğenmiştim. Stephen King'den okuyacağım ilk kitap olmasına rağmen son kitap olmayacağını biliyorum. En kısa zamanda bir kitabını daha okumak istiyorum. E, Hayvan Mezarlığı'nı da size kesinlikle öneririm. Polisiye dedik, Agatha Christie'den bahsetmezsek olmaz. Ee, Agatha Christie'den üç kitap okudum. Yani üçünü de öneriyorum. Hepsinden bahsetmem gerekirse kesinlikle Hepsinden bahsetmem gerekirse Doğu Ekspresi'nde Cinayet yani bence mükemmel bir kitaptı. Ee, katili gerçekten tahmin asla edemedim. Hatta bir arkadaşımla birlikte okumuştuk. İkimiz de bulamadık. Ee, ben öncesinde filmini falan da izlememiştim. Spoiler yememiştim. O yüzden benim için bayağı şaşırtıcı bir son olmuştu. On Küçük Zenci'yi okudum. On Küçük Zenci'de kendim sonraki sayfaları okuyup spoiler yememe rağmen katilin o olduğuna inanmadım. Yani <laughs> gerçekten inanmamıştım. Kesinlikle çok şaşırtıcıydı. Çok etkileyici bir sonu vardı. Yani mutlaka okumalısınız. Gerçekten kesinlikle öneriyorum. Daha sonrasında Acı Kahve'yi okudum. Acı Kahve, Agatha Christie'nin okuduğum üç kitabı arasında biraz daha sönük kalan kitabı oldu. Ama yine kesinlikle hızlı aktı, merak uyandırıcıydı, çözmek zevkliydi. Olayları çözmek çok zevkliydi. Ee, yine de eğer hani Agatha Christie'ye başlamak istiyorum, hani bir iki kitap öner derseniz önceliğim Doğu Ekspresi Cinayet ve On Küçük Zenci olur.
Daha sonrasında yine çoğu kişinin okuduğunu düşündüğüm John Verdon'dan Aklından Bir Sayı Tut ve Gözlerini Sımsıkı Kapat. Aslında bu seri altı kitaplık bir seri. Hatta şurada. Evet. Ee, altı kitaplık bir seri. Sanırım en son bir kitabı daha çıktı. Tepenin Laneti diye. Ee, ben ilk iki kitabını okudum. Aklından Bir Sayı Tut'u daha öncesinde okudum. Ee, onu da çok beğendikten sonra da Gözlerini Sımsıkı Kapat'ı alıp okudum. Aklından Bir Sayı Tut'u hala daha hatırlıyorum. Çok uzun zaman önce okumuş olmama rağmen kesinlikle çok etkilenmiştim. O zaman biraz daha yaşım da küçüktü. Ve böyle çok gerildiğimi, çok stres olduğumu hatırlıyorum okurken. Hatta okuduktan sonra <laughs> daha sürmüştü. Ee, ve Gözlerini Sımsıkı Kapat. Gözlerini Sımsıkı Kapat'ı çözerken kafayı yemek üzereydim gerçekten. Ee, hani o mu acaba, bu mu acaba, böyle mi oldu, şöyle mi oldu, acaba bu olabilir mi, şu olabilir mi? Hani her düşündüğünüz yolun önünü kapatıyor yazar ve asla ilerleyemiyorsunuz. Hani acaba şöyle mi oldu diyorsunuz, onun önünü kapıyor. Acaba böyle mi oldu diyorsunuz, onun önünü kapıyor. Başka bir kanıt buluyor. Yani bir düğün düşünün, Gözlerini Sımsıkı Kapat'ta anlatılan. Bir düğün var. Her yer kamerayla dolu ve bir ölü gelin var. Ve gelini kimin öldürdüğünü bulamıyorsunuz. Asla bulamıyorsunuz ama her yerde kamera var. Ben çok etkilenmiştim. Hani Aklından Bir Sayı Tut'tan da çok etkilenmiştim ama sanırım e, onu daha eski zamanda okuduğum için şu an Gözlerini Sımsıkı Kapat çok etkileyici geliyor. O yüzden e, bu seriyi ve bu yazarı kesinlikle hepinize öneririm. Sonrasında Jane Casey'den Beşinci Kurban ve Acımasız'dan bahsetmek istiyorum. İki kitabı da gerçekten çok beğenerek okumuştum. Çok akıcıydı. Eğer böyle yormayan, akan, sıkmayan bir polisiye okumak istiyorsanız kesinlikle öneriyorum Jane Casey'yi. Hatta sanırım yeni kitapları çıktı bu dönemde. Ee, onları da almak istiyorum. Ee, en kısa zamanda okumak istiyorum. Beşinci Kurban ve Acımasız'ı da size kesinlikle öneriyorum. Ve sonrasında hep aşk ve dram yazan bir yazarın yazdığı gerilim, psikolojik gerilim kitabını önereceğim. Ee, Colleen Hoover'dan Verity. Aslında ben Colleen Hoover okumuştum. Aşkı, dramı, yani güzel yazdığını düşünüyorum. Ama ilk böyle bir gerilim kitabı çıkarttığında bayağı merak etmiştim. Hani acaba nasıl yazıyor? Hani bu türleri çok iyi yazıyor. Hani ya keşke yazmasaydı da hep aşk ve dramda mı kalsaydı, yoksa gerçekten aa, bunu da güzel yazıyormuş mu diyeceğim diye düşünerek merak ettiğim için aldım ve okudum. Kesinlikle pişman değilim. Yani kitap bir kere kitabı okurken rahat edebildiğiniz bir an yok. Yani her zaman diken üstündesiniz. Her an diken üstünde okuyorsunuz. Ve hani e, kitabı okurken ne kadar böyle e, fiziksel olarak da diken üstünde olduğumu hatırlıyorum yani. Acaba ne olacak? Acaba bu sayfada ne olacak diye sayfaları çevirdiğimi hatırlıyorum.
Ee, kitabın sonu, bence iki tane sonu var. Yani birinci sonunda zaten şok oluyoruz. Ama ikinci son, yani en kitabın bitiminde, yani benim için çok şaşırtıcıydı. Asla beklemiyordum böyle bir son. İçime oturdu ve asla unutamadım o sonu. Hatta kitabı bitirdikten böyle sonraki haftalarda hep aklımı meşgul etti yani. Hani ya gerçekten böyle bitti ya. Hani inanmıyorum gerçekten, ya öyleyse, hani ya gerçekten öyleyse diye düşünmekten gerçekten düşünmeden duramadığımı hatırlıyorum. O yüzden kesinlikle öneriyorum. Hatta Colleen Hoover'ın yine e, Layla diye bir tane daha psikolojik gerilim var. Onu da en kısa zamanda alıp okumak istiyorum. Çünkü Verity'yi çok beğendim. Ve bence gerçekten çok güzel yazdığını düşünüyorum psikolojik gerilimi. O yüzden Layla'yı da okuyacağım. Ayrıca ben şunu söylemeyi unutmuşum. Holly Jackson, yani İyi Bir Kızın Cinayet Rehberi'nin yazarı, bir kitap daha çıkarttı aramızdan biri. Yani yeni çevrildi. Ben de onu çıktığı gibi aldım. En kısa zamanda da okumak istiyorum. Ayrıca İyi Bir Kızın Cinayet Rehberi de şu an film oluyor. Film ya da dizi oluyor sanırım. Ve aşırı derecede heyecanlıyım. Çok merak ediyorum. Karakter seçimleri biraz... Hmm, ana karakter, ana kız karakteri çok beğendim ama ana erkek karakter konusunda çok emin değilim. Ee, çok merak ediyorum onun dizisinde ve eğer dizi çıkmadan okumak istiyorsanız kesinlikle öneririm. Bugün sizlere psikolojik gerilim, korku, polisiye kitaplarından sevdiklerimi önerdim. Umarım beğenirsiniz. Aralarından okuduklarınız veya okumak istedikleriniz varsa yorumlara bekliyorum. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.